Gayet hoş bir texture pack. Yani hepsine baktım. Ama içlerinden en güzeli buydu. Yani en böyle e, hoşuma giden. Hatta birkaç kişiye de e, paylaştık biz bunu. Hangisini beğeniyorsunuz diye. Kimisi normal e, default seçti ama default'tu ben oynamak istemiyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Default yani <clears throat> hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Aleykümselam. Ee, şimdi ne yapalım? Bu etler de olduysa birazcık biz madenlere inelim. Mi? Bence inelim. Nereye gitti lan o? Ha. Ee, madenlere inmeden önce benim bir tane demir bir tane yapalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç tane yapalım. üç tane e, demir kazma yapacağız. Ahşap kazma, ahşap kazma. Ya o öyle Ertuğrul. Sesim daha genç geliyormuş, öyle söylüyorlar. Ben de bilmiyorum. Ne yapayım? Ee, ya zaten çoğu kişi de inanmıyor o resimdeki kişi olduğuma da. İşte bir kameramı alabilsem kameralı yayın yapacağım da. Bunlardan zaten varmış bende. Niye fazla yaptım ki? Neyse, fazla mal göz çıkarmaz deyip atıyoruz içeri. Ee, hemen kafam karıştı ya. <laughs> Şunları da koyalım. Bol bol taş, ahşa, e, taş kazma yapmamız lazım. Daş taş. Ee, valla tam olarak bilmiyorum maalesef. Öyle yani Minecraft eksperti de değilim. Çok da profesyonel değilim aslında Minecraft'ta. Ama elimden gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Yani gördüğünüz gibi güzel güzel şeyler çıkart çıkıyor ortaya.
Havuçlar olmuş. Hemen alalım. üç tane. Çok güzel ya. Üçer üçer Allah bereket versin. <clears throat> Şimdi havuçlarla buğdayları aynı anda, e, aynı alanda büyütüyorum. İlerleyen zamanlarda daha önce de söylediğim gibi onlara ayrı şekilde bir e, adını unutuyorum hep. Aynı şekilde bir tarla yapacağım. Uyuyabiliyor muyuz? Hayır. Ee, ne yapıyordum? Hemen hazırlanalım. Büyük bir hazırlık yapalım. Bir iki tane demir kazma yapalım. Taş kazma yapamıyoruz. Onun için şöyle bir şey yapalım. Ee, kürek dursun. Odunlara gerek yok. Odunlar burada kalsın. Bunlar da burada kalsın. Ee, aslında deriden neyse yapmayalım şimdi. Ee, bunlar dursun. Siz birazcık gelin. otuz iki tane. Bunlar şöyle bir köşede dursun. Size burada gerek yok. Hemen bir meşale yapayım kendime. Bolca. Hop hop hop. Yeter. Gerisini de at buraya. Burada var mı? Burada varmış. Aa, keşke ondan yapaydım. Neyse. Neyse neyse. Şimdi altmış dörtlük iki tane slot yeter galiba. Hemen demirleri buradan kaldıralım. Burada bir tane taş kazmamız var. Balta lazım olacak elbet. Baltayı ama şu şekilde koyuyorum. Ee, sticks, sopaları şöyle koyarız. Aleykümselam. Ee, Ertuğrul, çoğu yani çoğu gün yayın yapıyorum. Saatleri bilmiyorum. Ama yayınları kaçırırsanız e, üzülmeyin arkadaşlar. Yayınların tekrarını YouTube'da yayınlıyorum. Hatta ben size YouTube kanalımın linkini de yazayım. İşte YouTube kanalımızın linki burası. Haberleri Facebook sayfamızdan alabilirsiniz. Yayına gireceğimiz zaman oraya paylaşıyoruz. Şimdi gece oluyor.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Siz de böyle durun. Ee, balta malta hepsi burada, tamam. Bir tane taş. Bir tane değil. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane ahşap e, taş kazma yapacağım. iki, üç. Tamamdır. Ee, olmadı. Bunların yerleri iyidir. Tamam. Ee, elmamız vardı bizim. Elma. Lan elma nerede? Vay amına koyayım, elmayı yedik mi? Aa, elmayı yemişiz ya lan. Neyse. Hemen yatalım. Ee, kalktığımızda artık e, madene iniyoruz. Daha önceki bölümlerimizi izleyen olduysa e, varsa şayet biliyorlar. Şuradan bir maden açmıştık kendimize. Madenden önce şu <gasps> Enderman, ananı sikerim. Şunu alalım, koyalım yerine bir tane daha. Hop. İçeri gir. Orada bir köpek mi gördüm, ne gördüm? Enderman. Bak evimden parça alırsan senin amına koyarım. Anladın mı? Neyse, anlamıştır. Hemen madene iniyoruz. Bakalım madende bizi neler bekliyor. Aslında e, zırh olmadan da madene inmek birazcık saçma geliyor bana ama ne yapalım. Abi ben kılıç yapmamışım. Hop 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 hop. Ha. Bu kılıç bana yetmeyecek. Burası çok karanlık geliyor. Yani biraz daha aydınlanması lazım. Ki burada öyle gereksiz gereksiz şeyler doğmasın. Doğru değil mi? Hop. Hop. Çok güzel. Bir tane daha buraya. Hani Arap yağı bol bulunca bir şey yaparmış ya, o misal. Biz de onu yapalım. Ne yapalım? Ee, girmeden önce arkadaşlar çok özür diliyorum. Birazcık daha burayı kolaylaş-, kolaylaştırmak için merdiven yapacağım. Böyle çık çık çık. Vay amına koyayım, böyle olmaz ya. Tam diyordum bunların sesi kesildi diye. Ee, taş var. Bir altmış dörtlüğümüz var. Aslında çok güzel. Hemen merdiven yapalım. Taş basamak. Hop, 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 hop. Yeter, kırk tane. Yetmezse de aşağısı taş dolu anasını satayım. Yaparız. Doğru değil mi?
Bu arada yeni gelen arkadaş, yeni gelen arkadaşlar ne yapmayı unutmuyoruz? Takip etmeyi unutmuyoruz. Siz takip ettikçe yayınlarımız daha hoş olacak ki çok fazla izleyici sayılarına ulaştığımız zaman çekilişler olacak. Bu çekilişlerde ödül ne olacak peki? Bir PlayStation dört ve Minecraft oyunu artı üç aylık premium hesap da benden. Tabii bunun için çok fazla takipçi sayısına ve izleyici sayısına ulaşma... Ananı sikeyim, çok karanlık oldu. Ulaşmamız gerekiyor. Siz buraya. Hihi. Neyse devam et. kırk tane bitti mi amına koyayım? Vay ananı avradını ya. Hasiktir. Ya ray olayı yok. Ray, ray olayına hayatta girmem bundan sonra. Belki hatırlıyorsundur. Geçenki bölümlerimizde ray yapmaya çalıştık. Başımıza neler geldi? Yani ray... ı-ı. Zaten ilk videoda da söyledim. Oyuna ilk başladığımda söyledim. Artık ray may hayatta yapmam. <sighs> Yani ray... ı-ı. Hiç tavsiye etmiyorum. Çok sessiz kaldım ben. Konsantre olunca böyle oluyor maalesef. Gerçi konsantre olunacak pek de bir şey yok da. Duvar şey yapıyoruz. Duvar kırıyoruz amına koyayım. Bunun neyine konsantre olak? Değil mi?
Galiba bu da yetmeyecek. Hop hop. A. Hop hop. Hop hop. Hop hop. E hop hop. Ananı sikeyim. Oldu mu? Bence harika oldu ya. Birazcık kolaylık oldu işte, daha ne? Hatta şunu da buradan çekelim. Hmm, şöyle bir şey yapalım biz. Madem çok fazla eşyamız var. Girişi bir indirelim. Şöyle. Oraya da iki tane merdiven koyduk mu? Oo, süper oldu ya. Harika oldu. Çok da güzel oldu, tamam mı? Evet. Hemen buraları biliyorsunuz. Daha önce demir bulduk buradan. Çeşitli şeyler bulduk. Burası neden bu kadar karanlık? Hiçbir fikrim yok. Açalım hemen. Orada ne var? Hiçbir bok yok. Şuraya da bir tane koyalım ki canavar manavar hiçbir şey doğmasın. Şimdi ben burayı merak ediyordum. Buradan demir çıkmıştı. Siz de duyuyor musunuz? Ben lav sesi duyuyorum. Ve lavın olduğu yerde ne vardır arkadaşlar? Tabii ki elmas. Yani e, inşallah. Yani herhalde. Galiba. Umuyorum, sanıyorum, diliyorum. Ve kazıyorum. Aa, kömür bulduk. Çok güzel oldu. Buralar acayip tehlikeli. Onun için dikkatli dikkatli kazmam lazım. Çünkü lav sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar uğraşmışken de e, lavın içine düşmeyi kimse istemez. Ayrıca zırhımız da yok. Yani kömür de güzel bir şey. Kömürlerimiz zaten azalıyordu. Ama e, bir demir bulsam aslında çok makbule geçer. Ben şurayı bir kazmak istiyorum.
Aa, burası. Enderman gördük orada da. <clears throat> Şöyle bir dolaşsak aslında hiç fena olmaz. Hop hop hop. Galiba çok büyük bir mağara bulacağız. Çünkü sesi duydunuz arkadaşlar. O ses geldiği zaman anlayın ki bir, e, büyük bir mağaranın yakınlarındasınız. Ve lav sesi de iyice yaklaştı. Şş, anneni sikeyim. Oo, çok fena. Buralarda kesin, ha, ha, buralarda kesin bir şeyler çıkacak arkadaşlar. O yüzden hu, arkaya da bakalım ki biri gelip bizi aşağıya ittirmesin, değil mi? Yani kimse bunu istemez. Reklam derken nasıl bir reklam? Çok güzel demir bulduk. O demiri oradan bir şekilde almamız lazım. Onun için çok dikkatli bir şekilde aşağıya doğru kazıyoruz. Ah. Böylece ölüme inmiş olduk beyler. Hop. Tamam, burada burası geldiğimiz yer. Çok güzel. Ee, ne yapalım o zaman? Şu şekilde bir meşale koyalım ki yani bu tarafa doğru gideceğiz anlamında şey etsin. Hiç zaman kaybetmeden buraları kazalım. Biliyorum bütün taşlar lava düşüyor ama yapacak bir şey yok. Düşsünler. Pekala.
Bir demir için buraya geldim deme sakın bana. Amına korum seni vallahi. Ya böyle şey mi olur? Bir demir için mi geldik buraya şimdi? Aa. Harbiden bir tane demir için mi? Allah seni kahretmesin. Bana ne arkadaş, ben kabul etmiyorum. Buralarda bir şey çıkacak. Çıkmak zorunda. Hiç umurumda değil. Çıkacak, amına koyarım. Vallahi dinamitle patlatırım buraları. Benim asabımı bozmayın. Çabuk bir şeyler çıksın. Vallahi onu ben de anlamadım ya. Vallahi umurumda değil, amına korum. Çabuk bir şeyler çıkacak. Çabuk. Ne oluyor la? Aa. Ben kabul etmem arkadaş. Buradan bir şeyler çıkacak. Ben dedim bir şeyler çıkacak diye. Hiç umurumda değil vallahi. Galiba bir tane spawnanın yerindeyiz. Ya buralarda başka bir bok çıkmıyor mu arkadaş ya? İki tane demir için mi bu kadar şey yaptık? Allah kahretmesin. İki demir birazcık da e, şey. Kömür. Ben kabul etmem arkadaş ya. Yemin ediyorum kabul etmem. Aha. Sen gel bakayım şöyle. yirmi tane odun. iki tane de kömür. Dalga mı geçiyorsun ya? Siktir git.
Aleykümselam. Aa, demir. <laughs> Şimdi oraya şu şekilde gidelim. Çünkü orada benim yapmış olduğum yol var. O yolu bozmak istemiyorum maalesef. Amına bile koyduk artık. Ne yapalım? <gasps> Eyvah. Harika. Oo, çok güzel oldu. Şuraya da bakalım hatta. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Hoş bir şeyler çıkar mı acaba? Demir çok güzel. Demir lazım arkadaşlar. Demir çok önemli. Artık istemediğimiz kadar demir bulana kadar kazmaya devam edeceğim. Uuu, demir. Uuu, çok güzel. Çok çok çok. Evet. Azim sayesinde bu kadar demir bulduk. Çünkü o demirleri hiçe sayıp, yani hiç aramayıp, azim yapmayıp aramadan yukarı çıkabilirdim. Ki öyle bir şey yapmadım. Ve hala çıkmaya devam, çıkmamaya devam ediyorum. Kazmaya devam ediyorum. Çünkü buralarda muhteşem bir şey çıkacak. Yani inşallah çıkar. Burada bir şey görmüyorum ama. Denedim tabi, denemez olur muyum? Minecraft Online'da oynuyoruz. Atlantis şehrini yaptık. Ayasofya'yı yaptık. Bir piramit yerleştirdik oraya sonra. Ayasofya ile piramit ne alaka bilmiyorum ama yaptık öyle bir şey. Hatta piramidin ilk zamanlarını yaptık. Üzerine ne oluyor lan? Burası neresi? Aa. <laughs> Geldiğim yere bakın. Direkt buraya geldik. Ben burayı birazcık genişleteyim.
Çünkü buralarda bir şeyler çıkmak zorunda ya. Hissediyorum yani. Çıkacak. Ananı sikeyim. Bunu da sonuna kadar kullanalım. Ya zengin yer dedik. Vallahi nazar değdi. Cimrileşti amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. Bu arada arkadaşlar ne yapmayı unutmuyoruz? Takip etmeyi unutmuyoruz. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenebilirsiniz. YouTube'dan bize abone olun. Yapın bir şeyler ya. Her zaman söylemekten kurtulurum artık. Ee, yoruldum artık. Kurtuldum nereden çıktı ya? Kendime bir bot yapacağım. Sesimi kaydedeceğim. Düğmeye basınca söylesin anasını satayım. Her gün ben mi söyleyeceğim? Hiçbir şey görmüyorum. Ama ka- kazıyorum öyle. Hop. Bence buradan da bir aşağı kata gidelim. Hop. Hmm. Ben böyle gidiyorum. Ama daha ne kadar gideceğiz ya? Su sesi geliyor. Ama beklediğim o lav sesi bir türlü gelmiyor.
Sol kulağımda zombinin sesini duyuyorum. Ha. Evet, kazma az kaldı gerçekten de.